Selam, merhabalar sevgili Aslan Burçları kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Keyifleriniz yerindedir. Bugün Kasım ayı için sizlere özel bir kahve bakımı gerçekleştireceğim. Bakalım bu güzel ayda sizlere neler bekliyor? Her şey gönlünüzce olsun diyelim. Tam sıyıramadım mı? Bakalım bir daha. Yok diyor, ben akacağım diyor. Geleceğim onun hayatına. Bak. Şöyle bir göstereyim. Zaten oraya akışlar oldu. Ay maşallah, bu arada fincanınız güzel ve temiz. Şimdi sağ taraftayız. Alıcı olacağınız şeyler var. Bir, şu S harfini gördünüz ama bu S harfi olmuş bir insan. Bir burun görünüyor. Burun girişim yapmak demektir. Haydi bakalım dersiniz ve o başvuruyu yaparsınız. Adımı atarsınız. Tanışmalar gerçekleşir. Bir hareket gelir hayatınıza veyahut da bir yolculuk olayı olabilir. Dediğim gibi hadi bakalım işte alalım biletlerimizi, hadi bakalım toplayın valizlerinizi gibi. Yani dediğim gibi böyle bir harekete geçirecek bir olayınız, bir yolunuz, bir süreciniz var ve sizler burada hep görünüyorsunuz. Yani olay belki diyeceksiniz ya bizzat benimle alakalı olabilir. Sizler de bu yola baya baya dahil oluyorsunuz. Şöyle söyleyeyim. Anne babanın malı var ve satılacak mı? Burada yine belki size soruyorlar ya Aslan Burcu ne yapalım, satalım mı? Yoksa hani ileride derseniz ya anne baba ben oraya geçer de yaşarım der misin? Yoksa hayır ben orayı sevmiyorum der misin? Bakın gene size bir şeyler soruluyor. Ve sizin kararınıza göre bir hareket etme olayı olabilir. Belki de bu evrak belge işidir ve siz koşturuyorsunuzdur. O yüzden de yine böyle görünebilir. Artı üstünde S, S, S yani S'ler biraz etrafında var. Haliyle de bu sadece hadi yaptık bitti olayı değil. Yani şöyle söyleyeyim. Bu bir evlilik yolculuğuysa mesela burada tanışması, sözü, nişanı bir sürü olaylar daha var. Böyle hani büyük bir olayın etrafında küçük küçük bir sürü işte küçük küçük notere git, oraya git, bankaya git, şunu yap, bunu yap. Bir sürü olaylar var. Böyle bir silsileli bir şeyler görünüyor. Çok güzel görünüyor. Onun dışında burada bakın çok zayıflamış bir burun, yani surat kısmından belli bir deniz atı var ama ip gibi olmuş. Normalde deniz atı demek çok sadık bir erkeği anlatır. Lafının eri, sözünün eri bir erkeği anlatır fakat bakın iptal. Yok, yok, yok. Ve bu adamın adında soyadında Kastamonu'nun K'si, Sivas'ın S'si, belki bir de Urfa'nın U'su, K, S, U yani. Bu harflerdeki bir kişinin birazcık bu süreçte gerçek yüzünü görmek, bir de R. Bakın bir R harfi var. Rize'nin R'si. Sizi biraz rahatsız edebilir. Yani bana soruyorlar. Kardeşimin zaten evi olduğu için bana soruyorlar. Hani o eve onu oturtturduk. Bu eve de sen geçmek ister misin Aslan Burcu? Geçmek istemezsen Hani satalım başka bir şey yapalım diye bana soruyorlar. Zaten diğeri oturuyor yani ona o yüzden sormuyorlar. Burada bir anda o kardeşin, o akrabanın, o arkadaşınızın bilemiyorum artık durumu, gerçek bir yüzünü görebilirsiniz. Onu söyleyeyim, bir çirkeflik görebilirsiniz. Devam ediyorum. Sağ tarafta bir de bakın burada top gibi bir şey var. Bu yani toplu gelecek olan bir olay. Bu bir düğün olabilir. Sözdür, nişandır olabilir, sünnet olabilir. Birisinin doğum günüdür. Bu şekilde olabilir. Kalabalık bir doğum günü bu arada, davet edilebilirsiniz. Veyahut da böyle hani herkes bir anda kalkar köye gider ya, kuzenler, yeğenler, herkes gelir böyle kalabalık olur. Böyle olabilir. Veya daha kalabalık bir şehre, daha kalabalık bir çalışma ortamına bu şekilde bir geçiş durumunuz olabilir. Bir de ben sizin bakın gözleriniz ve ağzınız düz duruyor kesinlikle. Neden canınızın sıkıldığını söylemiyorsunuz. Gözünüzün biri normalken diğer tarafından bir damla yaş akıyor. Ama burası tabii ki bize göre çevirdiğinizde burası sağ tarafa denk geliyor. Sağ taraftaki gözyaşları mutluluk anlamına geliyor fakat her ne kadar ağız kısmı düz de olsa ben burada bir hüzün hissettim. Yani arkadaşlar sizin çok paranız olsa sanki mutlu olmazmışsınız. O insan size dönse de gene mutlu olmazmışsınız. Çünkü eskisi gibi olmazmış. Bilemiyorum hani anne babanın belki sizden özür dileyeceği bir şeyler var. Hani istedikleri kadar özür dilesinler. Affettim derim, görüşürüm ederim ama aslında bir yerlerde bir şeyler kırıldı. Hani bir tane bardak kırıldı, istersen 1000 tane bardak al, o asıl bardağı yerine getiremezsin. Hani 100 tane 1000 tane özür dilemesi, yapması, etmesi hiçbir şeyi değiştirmiyor. Evet, telafi ediyor mu? Evet, ama yerine koymuyor. Biraz böyle sarsılmış güvenler varsa bunları birileri düzeltmeye, tazelemeye, geri dönmeye, özür dilemeye çalışabilirler. Ama tabii ki hani siz ne olursa olsun belki o anda zaten üzüldünüz. Çok acı çektiniz. Belki sizde psikolojik bir etki bıraktı. Ne yaparsa yapsın o şeyi silemez yani. Haliyle belki içten içe bir yaşadığınız hüzün varsa bakın bu mutlulukların arasında bir hüznünüz görünüyor. Aslında sağ taraftan akıyor mutluluk demek ama bana öyle bir hissiyat verdi. Yerini dolduramadığınız bir şeylerin sanki hüznü var gibi geldi. Şurada bir T harfi görüyorum. T harfi hem ilahi adaleti hem mahkemeleri hem de muhakemeyi anlatır. Kendi içinizde yani mahkemeniz varsa evet gayet güzel görünüyor bu arada. Sürecin içerisinde sağda görünüyor. Hayırlara vesile olsun diyelim. Onun dışında bir ilahi adalet olayı olabilir. Bir de muhakeme olabilir. İlahi adalet zaten hani tecelli eder diyelim. Ama muhakeme yeteneğinde şöyle bir şey var. Kendinizle ilgili bir şeyleri sorguluyorsunuz. Normalde sevgili aslan burçları siz kendi içinize döndüğünüz zaman kendi duygularınızla baş başa kaldığınızda kendinize eziyet edebiliyorsunuz. Burcunuzun bir özelliği olarak.
Dışarıda ne kadar güçlü görünürseniz görünün, içinizde biraz eziyet edebiliyorsunuz kendinize. Hele geceleri, yani aslan burcu geceleri kendi eziyet ediyor duyguları ve düşünceleriyle. Ben sizde şunu görüyorum. Bu muhakemeden dolayı, sağda olduğu için, süreçte olduğu için ve temiz olduğu için ben şu anda daha ne yapabilirim? Daha nasıl düzeltebilirim? Belki öğrencisinizdir. Ya notlarım hani 60, ben bunu nasıl 80-85 yaparım? Bakın ne oldu? Kendinizin sıkıntılı olduğu bir konuda nasıl yukarıya çekersiniz? Ya nişanlandık kaldık 3-4 sene oldu. Ben buradan artık nasıl evliliğe çeviririm? Gibi düşünceler olabilir. Hani böyle bir şeyleri nasıl arttırırız düşünceleri. Burada güzel bir balığınız var. Haneye akış içerisinde sol taraf tertemiz, hiçbir problem görmüyorum. Hanenin içi de yine sol taraftan aydınlanıyor. Yani kavga, gürültü, dövüş, anlaşamamazlıklar varsa bu alanlar temizlenebilir. Geçmiş kısma baktığım zaman alacağınız çok şey var. Hele ki arkadaşlar geniş yüzlü bir kız var burada. Yani böyle küçücük 1.50 boyunda, minyon suratlı, çok zayıf çiçik bir insan gibi görünmüyor. Yani bazen insanların vücutları küçük oluyor ama dolgu yaptırıyor, bir şey yaptırıyor. Şimdi dediğim gibi bu bir kadın, yüzü biraz daha genişleyebiliyor, bilemiyorum. Dediğim gibi yüzü birazcık geniş, hatta biraz suratı kemikli diyeyim, çene kısmı kemikli bir kadın var burada, belki bir kızdır. Bu kişi size gelmenin, sizinle konuşmanın yollarını arıyor. Yani size kimi hatırlatıyor bilemiyorum. Dediğim gibi kemikli yüzlü bir kadın bu. Yüzü de ya da yüzü biraz geniş, yanakları biraz geniş olabilir. Hani alnı daha dar kalıyor yüzün alt kısmına nazaran. Bu kişi dediğim gibi size gelmenin yollarını arıyor. Artı burada gözleriniz var. Bir şey bekliyorsunuz, bir beklenti içerisindesiniz. Kaşınızın biri var, biri yok. Bu da sizin duygularınızı tam olarak belli etmediğinizi anlatıyor. Ağzınız burada, içinden de dilinizi çıkartmışsınız. Bu da sizin yalansız olduğunuzu ve bir sıkıntınız varsa bunu açık açık söylemenizi anlatıyor. Ama biraz geçmişte, yani çok önceden söylemeniz gereken bazı şeyleri siz şimdi söylüyorsunuz. Yani sen o zaman öyle söylemiştin, ben çok rahatsız olmuştum diye evet açık açık söylersiniz. Çok fazla da hani ne kadar kızdığınızı belli etmeden, dediğim gibi hafiften duygularınızı gizliyorsunuz. Karşınızdaki insan şunu söyler. Madem o zaman niye bana bunu söylemedin? Yani söylüyorsunuz ama geçmişten bir şeyler söylüyorsunuz. Ha burada tabii ki beklediğiniz şey kişinin artık hareketlerini düzeltmesi olabilir. İncecik bir yolunuz var. Bu arada bunu birisi size bırakıyor. Bunu birisi size gönderiyor. Belki kalpli bir kolye ucu ya da bir şekilde bir kolye ucu olabilir. Bilemiyorum. Belki çeyrek, yarım, tam altın mıdır? Size bakın böyle bir şey bırakıyor. Köstekli saat tarzı bir şey olabilir. Ayna olabilir, yüzük olabilir. Dediğim gibi çeyrek, <laughs> yarım, tam bu tarz bir şey olabilir. Alyans olabilir, kolye ucu olabilir. Yani şurada gördüğünüz şey artık her ne ise. Onu da söyleyeyim. Biraz yalnız konuşmalar fazla. Çok konuşan var.
Hele ki daha önceden bir hata yapıp da artıya geçemediyseniz yani bunun bir yoğun konuşması var. Ama siz bakın bir anda o konuşmaları kapattırıyorsunuz. Burada da güzel kanatlarınız var. Üstünüzdeki bazı ağırlıklardan, konuşma ağırlığı, borç ağırlığı çok küçük açık söyleyeyim. Ama bunlardan uzaklaşıyorsunuz. Bu arada fincanınız genel olarak oldukça aydınlık görünüyor. Şimdi bakın burada bir ikili ilişki var ama pıt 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 araya yılan girdi. Hadi bakalım iki rakamı çıkacaktı, araya yılan girdi. Bir kıskanç kişinin varlığından bahsetmiştik. Artı az önce söylediğim kadın da Niğde'nin N'si, Edirne'nin E'si, başka belki bir H, şöyle küçük H, S, yani Z harfi de verilebilir. Evet, bu harfler bir tık gözüküyor. Değil mi? Evet. Bu harflerdeki bir kişi. Bakın sizin T harfiniz birisinin ağzında, bir kuşun ağzında. Yani ilahi adalet olabilir. Sizin bir konuda artık muhakemeniz, karar vermeleriniz, kendi içinizdeki bir sorgulama durumları, onun dışında bir mahkemedir, ilahi adalettir. Bu konuda size güzel bir haber gelebilir. Bakın sizin bunları yaşamanızın bir sebebi var. Sırtınızda bir insanın zaten ağırlığını taşıyorsunuz. Artık bu ağırlık yapan insanı atabilirsiniz bir. İkincisi burada kuğu gibi bir görüntü, altında da tatlı bir kalbiniz var. Aşk, sevgi konularında güzel bir dönem. Hem yeni gelişmeler olabilir, hem barışmalar olabilir, geri dönüşler olabilir. Ama burada beyaz bir yılan var. Bakın dili de aşağıya düşmüş. Bu beyaz yılan sağlık konularında kendinizi ihmal ettiğinizi ifade ediyor. Biraz daha dikkat etmek lazım sağlık olaylarına ya da handikap bir kişiye hani git artık git artık diyebilirsiniz doktora. Çok güzel 3 tane akış gördük. Yalnız ben burada harf görüyorum. Yozgat'ın Y'si, Kastamonu'nun K'si, bir de bakın şöyle yapayım, bir E harfi az önce vardı. Bu harfler ki özellikle şu an K harfi bariz bir şekilde kendisini gösteriyor. K harfi arkadaşlar sürekli olarak gidip gelen insanı, sürekli olarak mesela diyelim bir yere gideceksiniz, bir olay olacak, bir şey yapılacak, bir ay var, habire gidiyor geliyor. Evet Aslan Burcu seninle aynı fikirdeyim diyor. Sonra yok ben istemiyorum, yok ben geri vazgeçtim sana geldim. Sonra bir gidiyor diyor ki sen haksızsın. Sonra bir gidiyor Aslan Burcu sen gerçekten çok haklıymışsın, onlar yalanmış, sen gerçek insansın. Sonra bakar bu tarafa geçer. Sen çok yalancıymışsın ya, benim gerçek dostlarım burada der. Onlardan da bir kazık yer. Bu sefer size geri gelir. Böyle habire gidip gidip gelen bir insanı ifade ediyor. O yüzden yola çıkarken başkasıyla çıkıyorum değil ya da başkasına güveniyorum değil, kendime güvenerek çıkıyorum demeniz belki bir tık daha kıymetli olabilir. Yani böyle biraz ikircikli kararları olan bir insan var sürecinizde, onu da söyleyelim. Onun dışında çok güzel bir akış gördük. Hayırlara vesile olsun. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı, beğeni butonuna basıp güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.